Arkadaşlar merhaba. Rekortmen yayınlarından yine çok kaliteli bir soru. Dikkat etmezseniz hata yaptıracak çok güzel çeldiricisi olan bir soru daha sizlerle. A, B ve C birbirinden farklı asal rakamlar olmak üzere A üzeri B eksi C artı iki B ifadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Asal rakamlarla yazacağım. A'yı iki alsam, B'yi üç alsam, C'yi de yedi alsam. O zaman iki üzeri üç eksi yedi artı iki çarpı üç geldi. sekiz eksi yedi artı altıdan on dörtten yedi çıktı. yedi geldi. Ama dikkat ederseniz A, A yerine ben üç, B yerine iki yazarsam bu sefer üçün karesi eksi yedi artı iki çarpı iki gelecek. üçün karesi dokuz eksi yedi artı dört. dokuz dört daha on üç, yedi çıktı, altı bulundu. En küçük değerimiz altıymış. Bakın burada dikkat etmemiz gereken nokta A üzeri B ile iki B'nin toplamının en küçük olması lazım. O zaman ne yapmam lazım? Ben iki B'yi ve A üzeri B'yi küçült bulmam lazım. Genelde hep iki, A iki B üç şeklinde verirler ama o zaman bir tık büyük çıkıyor. A'ya üç, B'ye iki verdiğimde de daha küçük bir değer çıkıyor. Dikkat etmezsek hata yapma riskimiz yüksek olan sorulardan bir tanesiydi. Daha güzel sorularla görüşmek üzere.